İhtiyaçlar, yeme, içme gibi fizyolojik ihtiyaçlarımız, sonra güvenlik, sonra sosyal ihtiyaçlarımız, sonra saygı ve kendini gerçekleştirme basamaklarından oluşuyor. Peki devletlerin ve hükümetlerin Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini kullanarak insanları ve toplumları tabiri caizse birer koyun gibi güdebileceğini hiç düşündünüz mü? Hadi o zaman gelin bu kuram ile insanların nasıl kontrol altına alındığını ve yönetime mahkum edildiğini derinlemesine inceleyelim. Maslow öncelikle insanların özgür iradeleriyle düşünebilmeleri için atlatmaları gereken iki önemli basamaktan bahseder. Bunlardan biri fizyolojik ihtiyaçlardır, ikincisi de güvenlik ihtiyacıdır. Yani bu iki basamak tatmin edilmeden bir sonraki basamaklara, yani sosyal ihtiyaçlar gibi, saygı gibi, sevgi gibi, merhamet gibi, şefkat gibi, düşünebilmek gibi, akledebilmek gibi, fikredebilmek gibi, kritize edebilmek gibi düşünsel işlevlerin, sosyal meselelerin ve kişinin kendini gerçekleştirmesi